Bu videomuzda web browser'ı göreceğiz. Web browser adından da anlaşılacağı üzere uygulamamızda interneti kullanmamızı sağlar. Yani biz istediğimiz herhangi bir sayfaya yönlendirme yapabiliriz. Araç kutumuza web browser yazdığımızda zaten gözüküyor. Bu şekilde ekranın hepsini kapladı. Bunu istediğiniz gibi görsel olarak ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle yapıyorum. Yönlendirme işlemini nasıl yapacağız? Yönlendirme işlemi için forma load özelliğini veriyorum. Load özelliğinin içinde web browser'ımın adına bakıyorum gidip. Web browser 1. Şöyle yapıyorum. Web browser 1 nokta navigate. Nereye yönlendirecek? Buraya da linki yazacağım. Parantezlerin arasına da. Mesela nereye yönlendirsin? Şöyle açalım. YouTube'a yönlendirsin. Linki kopyaladım. Bu şekilde ekran yüklendiğinde bizi YouTube'a yönlendirecek. Beraber bakalım. Çok optimize çalışan bir eleman değil. Açık konuşayım. Yani çok optimize çalışmamakta. Yanlış uygulama çalıştı. Yani bazı hatalarla karşılaşabiliyoruz. Uygulama çalıştığında ekranın geç yüklenmesi gibi veya hata komut dizimi hatası alınıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu tarz hatalarla karşılaşabiliyoruz. Bakın zaten tarayıcınız desteklenmiyor dedi. Bu şekilde YouTube'u çalıştırabildik. Fakat çok ağır çalışıyor dediğim gibi. Daha farklı yöntemler var ama yine de biz web browser kullanarak kendi ekranımızda internetten herhangi bir sayfayı açabiliyoruz. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videoda web browser'ı geliştireceğiz.